Minecraft ama zıplarsam video biter. Aa! Evet, videomuza başladık. Lan böyle bir şey nasıl mümkün olabilir? Benim sakin düşünmem gerek. Ayrıca hedefimiz elmas bulmak. Tamam, şuradan böyle gidebiliriz. Tamam, şimdi bize odun lazım. Bekle burada Iron Golem. Hey gel bakayım. Gel gel gel. Bence artık madene inebiliriz. Ya neden hiçbir yerde mağara yok? Sabahtan beri kazı. Burası neresi lan? Bir dakika, burada bir şey yazıyor. İzleyiciler abone olursa bir yere ışınlanacaksın. Arkadaşlar abone olur musunuz? Belki güzel bir yere ışınlanabilirim ve elmas bulabilirim. Hadi arkadaşlar lütfen abone olun. Bekliyorum. O zaman üç, iki, bir ve sıfır. Bir dakika arkadaşlar, gerçekten çalıştı da. Lan burası neresi? Bir dakika, sanırım burayı yapacağız. Tamam o zaman. üç, iki, bir. Tamam, buradan böyle gidiyoruz. Buradan buraya. Lan buradan nereye gidiyoruz? Aa, son anda bir dakika, burada bir sandık var. Ne olur elmas çıksın lütfen. Lan bu ne? Bıktım boşan.